Seçim hükümetinde hangi partiye kaç bakanlık düşecek? Bu Meclis Başkanlığı tarafından belirlendi ve Meclis Başkanlığı o sayıları bir yazıyla Başbakanlığa gönderdi. Buna göre AK Parti'nin başbakan hariç on bir bakanlığı olacak. C H P'nin beş, M H P'nin üç, H D P'nin de üçer bakanlığı olacak. Meclis Başkanlığı sayıları belirledi. Dediğimiz gibi yirmi altı üyeli bir kabineden bahsediyoruz. üç isimse zaten bağımsız oluyor. Her seçim döneminde olduğu gibi İçişleri, Adalet ve Ulaştırma Bakanlıkları bilindiği gibi onların dışında kalan bakanlıklar ayrıldı. Meclisteki sandalye sayısına göre bir planlama yapıldı. AK Parti'nin başbakansız on bir bakanlığı olacak. C H P'nin beş, M H P'nin üç, H D P'nin de üçer bakanlığı olacak. Başbakan bugün yaptığı basın toplantısında milletvekillerinin özgeçmişlerini inceledim demişti. Bugün de değerlendirmelerine devam edecek. Hemen bu yazı sonrasında teklifleri göndereceğim demişti ama o teklifler de bugünkü değerlendirmeler sonrasında yapılacak. Yarın sabahtan itibaren Başbakan Ahmed Davutoğlu teklifte bulunacağı milletvekillerine yazılı bir şekilde davetini gönderecek. C H P ve M H P seçim hükümetinde yer almayacağını açıklamıştı. Ancak C H P ve M H P'li milletvekillerine de gidecek. Çünkü Başbakan Davutoğlu ben onlara bu daveti yapmazsam anayasayı çiğnemiş olurum dedi. Dolayısıyla tüm partilerden milletvekillerine davet yapılacak. O davetler kabul edilmezse, teklif kabul edilmezse bu kez bağımsız isimler atanacak. Ama onun öncesinde sıcak gelişme şuydu. Meclis Başkanlığı'ndan yazı geldi. Hangi partiye kaç bakanlık düşüyor? Bu belirlendi. AK Parti'nin başbakanı dışarıda tutarak on bir bakanlığı olacak. C H P'nin beş, M H P'nin üç, H D P'nin de üçer bakanlığı olacak Serap.